Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda 5. sınıf konusu olan toplama ve çıkarmada tahmin konusunu anlatmaya çalışacağım, işleyeceğiz. Burada toplama ve çıkarma işleminde tahmin yapabilmemiz için öncelikle bizim yuvarlamayı, yani sayıları yuvarlamayı bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen burada tanımı verilmiş, aşağıda da bir örnekle anlatılmış. Hadi yapalım. Yuvarlama, yuvarlayacağımız basamağın sağındaki rakam 5 veya 5'ten büyükse yukarıya, 5'ten küçükse aşağı yuvarlarız. Mesela bizim bir sayımız verilsin. 123 sayısını en yakın onluğa tamamlayın diyor mesela 123 sayısı. En yakın onluğa. Onlar basamağı neresi? 2. 2'nin ne diyor bakın burada? Basamağın, yuvarlayacağımız basamağın sağındaki rakam. Sağ tarafındaki, yani 3 rakamına bakacağız burada. Burada 3 5'ten küçük olduğu için aşağıya, yani 120'ye yuvarlanacak. Diyelim ki burada 8 olsaydı, 128 olsaydı sayımız. 128 yine 2'nin sağındaki, yani 8'e bakacağız burada. 8 5'ten büyük olduğu için burada 130'a tamamlayacaktık arkadaşlar. Yuvarlama bu kadar basit. Aşağıdaki örnekleri de yapıp konuyu daha da pekiştireceğiz ve toplama ve çıkarmada tahmin sorularımıza geleceğiz arkadaşlar. Diyor ki örnekte aşağıdaki sayıları en yakın binliğe yuvarlayın. Şimdi bizim burada binler basamağını bulmamız lazım. Binler basamağı neresi? Burası birler, onlar, yüzler. Burası da binler basamağı. Bakın binler basamağı. Burada binler basamağı ne diyorduk biz? Yuvarlayacağımız basamağın sağındaki rakam. Yani sağ. Burada 3'e bakacağız. 3 burada 5'ten küçük olduğu için aşağıya yuvarlayacağız. Yani burada bizim tahminimiz, yani yuvarlamamız şöyle olacak. 1700 pardon 17.000 olacak arkadaşlar. Şu örneğe geldiğimizde, ikinci örneğimize geldiğimizde yine burada birler, onlar, yüzler, binler basamağı. Burada sağ tarafa bakıyoruz. 5 eşittir 5 olduğu için bizim yuvarlamadaki kuralımız neydi? 5 veya 5'ten büyükse yukarı yuvarlıyorduk. Buradaki tahminimizde, yani yuvarlamamız pardon, 18.000 oluyor arkadaşlar. Bir yukarıya taşıyoruz sayıyı. Yukarıya doğru atıyoruz. Buraya geldiğimizde 17.892. Bakın burada yine birler, onlar, yüzler, binler. Binler basamağımızda 7 vardı. 7'nin sağındaki rakam ne? 8. 8 5'ten büyük mü? Evet, büyük arkadaşlar. 8 5'ten büyük olduğu için yine yukarıya yuvarlıyoruz. Burada da yukarıya yuvarladığımızda 18.000 olarak geliyor karşımıza yuvarlamamızın sonucu arkadaşlar. Hemen geçelim diğer sayfamıza.
Bu sayfada da bize demiş ki aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını sayıları en yakın binliğe yuvarlayarak tahmin ediniz demiş arkadaşlar. Hemen bunları en yakın binliğe bir yuvarlayalım. Şimdi burada hemen binler basamağının sağındaki rakama bakacağız. Burası birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı. Sağındaki rakamımız ne? 6. 6 5'ten büyük olduğu için yukarıya yuvarlıyoruz. Burası 36.000 olarak karşımıza geldi arkadaşlar. Burada 82.258 sayımız var. Hemen binler basamağını bulalım arkadaşlar. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağımız burası. Binler basamağının sağındaki rakamımız ne? 2. 2 5'ten küçük olduğu için aşağıya yuvarlıyoruz. Burası da 81.000 olarak karşımıza geliyor. Bu iki sayıyı toplayalım alt alta yazıp. 81.000 artı 36.000 0 0 0 6 1 daha 7 8 3 daha 11 117.000 olarak karşımıza geldi cevabımız. Tahminimiz bu. B'ye geldiğimizde, B şıkkına geldiğimizde 53.500 sayısı ile 21.495 sayısı var. Hemen bu sayıyı yuvarlayalım. Birler, onlar, yüzler, binler basamağı. Binler basamağının sağındaki sayı 5. 5, 5'e eşit olduğu için yukarıya yuvarlıyoruz kuralımızda olduğu gibi. 54.000 olarak karşımıza geldi buradaki tahminimiz. Pardon, yuvarlamamız. Yani tahmini etmek için yuvarlıyorduk ya, onu demeye çalışıyorum. Karıştırıyorum bazen terimleri. Burada birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı ve binler basamağı. Binler basamağının sağında 4 var. 4 küçük olduğu için 5'ten aşağıya yuvarlıyoruz. 20.000 olarak karşımıza geliyor arkadaşlar bu sayımızda. Pardon, 21.000. Yanlış yazdım. Burada diğerlerinde de hata yaptım mı? Hata yapmışım. Burası da 82.000 olacak arkadaşlar. 82.000. 6 2 daha 8 yapar burası. 118.000 oluyor. Yanlış yapmışım. Kusura bakmayın. Diğer sayfaya gelelim. Burada da hata yapmış mıyım? Aşağıya yuvarlarken bakalım. 17.000 demişim. Burada doğru demişim. Tamam arkadaşlar. Kusura bakmayın. Burada hata yapmışım. Burası 21.000 olacak. 54.000'den 21.000 çıkartırsak 0, 0, 0, 4'ten 1 çıkarsak 3, 5'ten 2 çıkarsak 3, 33.000 olarak karşımıza geliyor arkadaşlar sonucumuz. Ben burada hata yapmışım. Aşağıya doğru aşağı yuvarlayacağımızdan dolayı burası 21.000 geliyor arkadaşlar. Tekrardan kusura bakmayın.
Burada daha yapmışım aynı şekilde. Aşağı yuvarlarken 81.000 yazmışım. 82.000 olacak burası da. Evet, bu örnekle de bu konumuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Ben örneği çözmeden önce isterseniz videoyu durdurup kendiniz de çözebilirsiniz. Ondan sonra çözüm yaptıktan sonra videoyu devam ettirip hatalarınızı görebilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan soruyu izleyip. Örneğimizde diyor ki 6572 eksi 4348 işlemini önce sayıları en yakın ondan sonra en yakın yüzde yuvarlayarak gerçek sonuç ile karşılaştırınız. Şimdi burada şurada çizelim hemen 6572 eksi 4348. Burada onluğa yuvarlayacağız. 6572 eksi 4348. Burada binliği, burada da gerçek sonucunu yapacağız. 6572 eksi 4348. Şimdi burada hemen en yakın onluğa yuvarlayalım. Burada onlar basamağımız ne? Ben başka bir kalem alayım hemen şuradan. Onlar basamağımız burası. Sağındaki sayı 2, 5'ten küçük olduğu için aşağıya yuvarlıyoruz. 6570 geliyor buradan. Burada onlar basamağımız burası. Sağındaki sayı 8, 5'ten büyük olduğu için yukarıya yuvarlıyoruz. Yukarıya yuvarlıyoruz. Burası da ne geliyor? 4350 geliyor arkadaşlar. Hemen buradan çıkartma işlemimizi yapıyoruz. 0'dan 0 çıkarsa 0, 7'den 5 çıkarsa 2, 5'ten 3 çıkarsa 2, 6'dan da 4 çıkarsa 2002 geliyor. 2220 geliyor burada. Tahmini sonucumuz. Burada en yakın yüzde yuvarlamak için yüzler basamağımız burası. Burada da yüzler basamağımız burası. Sağındaki sayı 7. 7 5'ten büyük olduğu için yukarıya yuvarlıyoruz. Burası 6600 oluyor arkadaşlar. Burası da 3. sağındaki sayı 4. 4 5'ten küçük olduğu için aşağıya yuvarlıyoruz. Burası da 4300 oluyor arkadaşlar. Hemen çıkartalım burada. 6600'den 4300 çıkartırsak 0 0, 6'dan 3 çıkarırsak 3, 6'dan 4 çıkarsak 2 geliyor. Burada da tahmini sonucumuz 2300 olarak karşımıza geliyor. Bakalım gerçek sonucumuz ne? Ona bakalım. 2'den 8 çıkmaz. Hemen burada bir 7'den bir onluk bozacağız. Burada 6 kalıyor. Burada 12 kalıyor. 12'den şimdi 8 çıkar. Çıkarsa 4 kalır. 6'dan 4 çıkınca 2. 5'ten 3 çıkınca 2. 6'dan da 4 çıkınca 2 kalıyor arkadaşlar. Gerçek sonucumuz 2224. Burada ne kadar yuvarladığımız sayılar onluğa ne kadar yakın olursa, yani bakın onluğa yuvarladığımızda sonucumuz sadece 4 şaşmış. Aradaki fark 4. Ama yüzdeye yuvarladığımızda aradaki fark çok fazla. Aradaki farkımız 76 kadar bir fark oluyor arada. 76.
4 kadar bir yanılma oluyor. Yani onluğa yuvarladığımızda bir işlemi tahmin ederken onluğa yuvarladığımızda daha sonuca yakın bir sonuç buluyoruz. Ama yüzlüğe, binliğe, 10 binliğe doğru böyle yukarı çıktıkça gerçek sonucumuzla tahmini sonucumuz arasındaki fark artıyor arkadaşlar. Buradan da bunu görmüş oluyoruz işlemler vasıtasıyla. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoda gördüğünüz eksiklikleri yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi günler.